Bu okulu tamamlayarak bizlere teslim eden Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın şahsında bütün çalışanlarına, emeği geçen herkese teşekkürü bir borç biliyorum.
Ben tabii bir sene önce, hatta bir buçuk sene önce buranın okul müdürüyle biz burasını görüştüğümüzde o sırada bir güneş gibi doğan Yücel Başkanımdan Allah razı olsun ve bu okulu bir sene içerisinde tamamladı. Tüm Sakaryalılara armağan olsun diliyorum. Hepinizi selam ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak, Balıkesir Valiliği olarak bugün bu öğrencilerimizi bu okula alabilmenin ve eğitim öğretimine eksiksiz başlayabilmenin onurunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Benim olmazsa olmazım eğitim ve çocuklar. Değerli Sakaryalılar, biz başladık mı bitiriyoruz. Biz Sakarya'ya güveniyoruz. Milli eğitimimize güveniyoruz. Büyükşehir olarak da hep çocuklarımızın, ailelerimizin, gençlerin yanındayız. Balıkesir'imize, Türkiye'mize yeni eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tüm öğrencilerimize ve öğretmenlerimize başarılar diliyorum.
Ee, Sakarya İlkokulu'muzun temelini burada hep birlikte atmıştık. Ee, Bugün bir yıl geçmesine rağmen, kısa sayılabilecek bir süre geçmesine rağmen bugün okulumuz eğitim öğretime hazır hale geldi. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'a çok teşekkür ediyorum. Eğitime verdiği destek ve katkı için çok teşekkür ediyorum.
Bu törenin bizleri bir araya getirmesi vesilesiyle tabii ki çok güzel bir çalışmanın semeresini, sonucunu burada hep birlikte görmüş oluyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin bir yıl gibi çok makul bir süre içerisinde, kısa bir süre içerisinde eğitim hayatına kazandırdığı bu bina ilimize, Karesi ilçemize hayırlı olsun. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ben de tebriklerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Sayın Başkanım, Sayın Valim. Allah utandırmasın. Ya Allah, Bismillah.
Okulumuzu yaptırıp yeni bir öğretim yılına yetiştirdiğiniz için size Sakarya Mahallesi ve Sakarya İlkokulu adına çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.